Merhaba arkadaşlar. Yine 27 Mart. Şöyle bir kovanımız var hasta. Görün. Bak şurada anası da burada. Gayet iyi bakıyorlar anaya ama. Yani bu hasta arkadaşlar. Hasta olduğunu nereden anladık? Şimdi şöyle bak üstten delik böyle tam kapanmadık delikler var. Şimdi bakalım bunun içinde ne çıkacak arkadaşlar. Bak arkadaşlar. Bak çıkanı görüyorsunuz. Uzamıyor ama ölü larva görüyorsunuz. Şurada aynısı var. Şuna da bakalım. Evet. Bu yarı ölü. Şurada yanında bir tane daha var. Şuna bakalım. Şu yarı açık tam merkezden. Evet arkadaşlar, bu da hasta ama bunlar bunun kadar değil her hasta. Şimdi başka varsa bir daha bakayım. Evet bak. Şurada var bir tane. Görüyorsunuz şeyin ucunda. Bu da gitmiş. Burada var arkadaşlar bir tane. Şöyle. Bunların böyle gördüğünüz zaman üstü kapalı olmayan bu hasta demek arkadaşlar bak. Bak şöyle görüyorsunuz. Bu hasta demek. Kız da burada duruyor. Hiç bir yere de gitti yok. Bizim mavi kız. Evet şurada var bir tane. Çok az açık. Bir de onu kontrol edeceğim. Evet maalesef arkadaşlar o da ölü. Yani açık varsa ölü. Bir de yavruyu görüyorsunuz. Av silahıyla vurulmuş gibi bir şekli var. Hep arada. Bunlar hep böyle çürüyenleri arı temizleyebiliyor. Bunu arkadaşlar bir şans daha vereceğim. Geçen sene bu işte yavru çürüğü hastalığı vardı. Bunu biraz toparlamıştım antibiyotikle. Şimdi ben buna tekrar bir antibiyotikli şurup vereceğim arkadaşlar. Düzeltebilirsek düzelteceğiz. Düzeltemezsek arkadaşlar bizlere ömür, fazla uğraşmayacağız. Bunu da bilgilendirmek istedim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.